Bunlar dayımın sana hediyesi. Bundan sonra cigarayı bizden alacaksın.
Alamam.
E doğru söyle Cevher. Ben olsam ben de almam. Ne, bu kadar hediye mi olur?
İmdat, biraz daha getir oğlum. Elin titriyor ha.
Balı nereden kardeş?
Çam balı.
Ee, çam balını hiç sevmeyeyim. Cevher, eski çamlar bardak oldu deyler.
Birkaç tane numune kaldı değiller dayı.
Değilsin. Çapakçur yok mu çapakçur balı?
Zaza dayı kusuruma bakma. Ben bu malı alamam.
Ha Cevher, bu imdatın hakikaten hali titriyor.
Yok dayı, titremi.
Titri titri. Erzincan mı bu? Yok değil. Bana lanet gele basmışlar çökelege ya.
Daha hediye getiren mi dayı?
Yeter değil mi kardeş?
Zaza dayı bu iş beni götürür. Ama seni de götürür.
Götür beni gittiğin yere, buralarda duramam. Bakalım hele nereye götürmüşsün?
Dayı sen buna ne konuşuyorsun? Bu seni duymuyor ki.
Duyu duyu. Duysun değil mi? Ses kontrol, ses kontrol. Zaza, Zaza. Bundan sonra benim malımı alacaksın. Bak şimdi ben seni duyamayayım. Yoksa bir şey demedin ondan mı? He?
Sigaranı alamam.
Taziye var, kapalıyız.
Tamam.
Dayı! Yetiş!